Gençler, şimdi temel algoritmik yapılarda bazı problemlerimiz var. Bunları net olarak anlamadan daha büyük programları oluşturamayız. Çünkü aslında büyük bir program, yani gerçekten ticari amaçla yazılmış bir program ya da bir web sitesi küçük küçük program parçalarının birleşmesiyle oluşuyor. Dolayısıyla bizlerin bu basit gördüğümüz aslında basit küçük şeyler, mesela 3 komut satırı, 5 komut satırı, çok küçük küçük parçacıklar. Ancak hep bunların tekrarından oluşuyor programlar. Örnek vermek gerekirse karar vermeyi anlatacağım birazdan. Karar verme. Program belki binlerce karar verme adımından oluşuyor. Bakın abartmıyorum, binlerce. Ama bu kararların her biri verilmek zorunda. Her biri kullanılmak zorunda. İşte bu temel algoritmik yapılar bu açıdan çok önemli. Öğrenmeniz açısından. Hemen programlama dillerine başlamıyoruz. Sebebi de bu. Bunu öğrenmeden başlamamız bütün programlama dillerinde bize sıkıntı yaratacak. Bunları iyice anlamadan bu işi devam ettirirsek sıkıntı yaratacak. O yüzden hani Python gibi veya başka C# gibi bir dile hemen geçmiyoruz. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. İlk olarak sayaç mantığını öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bilgisayar zaten sayan bir makine. Başka hiçbir şey değil. Yani bilgisayarı şöyle düşüneceksiniz. Sadece sayıyor. Mesela bilgisayar çarpma yapamaz arkadaşlar. Siz çarpma yaparsınız değil mi? Bir çarpma tablosunu ilkokuldan beri biliyorsunuz. Bilgisayar çarpma yapamaz arkadaşlar. Bilgisayar sadece toplama yapabilir. Sadece toplama. Çıkartma da yapamaz bilgisayar. Çıkartma işlemi yapabilmesi için negatif bir sayıyla toplama işlemi yapar. Yani geriye doğru sayar aslında. Yani toplama aslında bir sayma işlemidir. Bakın nasıl sayma işlemidir? Artık göstermeye çalışayım size toplama. Şimdi siz 2 artı 2 işlemini yapmak istiyorsunuz. Çok basit, hemen cevabı belli 4. Peki bilgisayar bunu nasıl yapıyor derseniz? Bakın birinci adım şu. 2'ye kadar say. 2'ye kadar say. Sayın 2'ye kadar. 1, 2. Şimdi ilk sayıyı bulduk. Çünkü zaten hedefimiz 2 idi ya. İlk sayımız 2. Şimdi tekrar saymak zorundayız. 2'nin üzerine 2 defa daha say. Bak 2 ile 2 toplamı mantığı bu. 2 defa daha say. Sayıyoruz. 3. Birinci sayma adımı. Bir daha saymam gerekiyor. 2 defa sayacaktım ya. 4. Bakın sonucu buldum. Ne yaptım arkadaşlar? Saydım. Başka hiçbir şey yapmadım. 2 ile 2'yi toplamak için bilgisayar sayar.
Neyi sayar? Bakın tekrar anlatıyorum. 2'yi bulmak için 2'ye kadar sayar. 2'ye kadar saydıktan sonra 2'yi eklemek için 2'nin üzerine 2 defa daha sayar. Birinci saydığında 3'ü bulur, ikinci saydığında 4'ü bulur. Böylelikle sayma işlemini gerçekleştirir. Peki biz sayma işlemini nasıl kullanıyoruz? Bir hedefe varıp varmadığımızı anlamak için kullanıyoruz. Bakın sayma işleminin amacı, sayaç kullanımının amacı bir hedefe varıldığını tespit etmektir. Genellikle bu sayma işlemini biz yeterince işlem yaptık mı kontrolünü yapmak için kullanırız. Yani hedefimize vardık mı? Sonucumuza ulaştık mı? Şimdi ben sayıyorum. Nasıl sayıyorum? Yoklama alacağım. Bakın hedefim ne? Sınıfın ne kadar eksik olduğunu bulmak. Hedefim bu. Peki ne zaman saymayı durduracağım? Bütün öğrencileri saydığım zaman, şimdi başlıyorum. Gözümle hemen tarıyorum sizi yoklama alırken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir yere geldim artık bütün sınıfı saydığım zaman durmam gerekiyor. Bir hedefe ulaştım. Bakın sınıftaki mevcut öğrenci sayısı hedefine ulaştım. O zaman durdum. Dedim ki işte sınıfta şu anda 20 kişi varmış. 20'ye geldim ya, hedefim 20. 20'yi buldum ve durdum. Çünkü o amaca ulaşmak için sayıyorum. Şimdi bizim algoritmik örnekler yaptığımızda şunu fark etmişsinizdir. 5 kere ekrana yazdıran program, algoritma. 5 kere. Bakın hedefin belli, baştan belli 5. Ama 5'e kadar yazdırdığını nasıl anlayacaksın? Yani kaç defa yazdırdığını nasıl anlayacaksın? Saymak zorundasın arkadaşlar. Yani birinci yazdırma işleminde diyeceksin ki bir kez yazdır. Bunu bilmek zorundasın. İkinci yazdırma işleminde şunu bilmek zorundasın. 2 kez yazdır. Üçüncü yazdırma işleminde bilmek zorundasın. 3 kez yazdırdım. Ne zaman bitireceksin? 5. Hedefin 5'ti ya. Bakın 5. saydığını anlamak zorundasın. Dolayısıyla sayaç işlemi algoritmalarda mutlaka ve mutlaka her işlem adımında, sonuca ulaşan her işlem adımında bir kez arttırılır. Bir kez, en az bir kez. Bazen ikiye ikişer sayarız. Hani o zaman iki iki arttırmamız gerekir ama sonuçta şöyledir. Sayaçla ilgili önemli noktalardan biri her işlem adımı tamamlandığında Değeri arttırılır. İşte örneğin biz ekrana 5 defa ismimizi yazdırmak değil. Bu durumda sadece bir kez arttırmanız gerekiyor. Bir yazdırdığınızda bir kez arttıracaksınız. Bir kez yazdırdığınızda bir kez arttıracaksınız. Peki arttırma işi geldi. Sayaç dedik. Şimdi ikinci algoritmamız aslında. Sayaçlar arttırmayla beraber çalışırlar. O yüzden arttırma işlemini tek bir algoritma olarak söylemiyorum. Peki nasıl arttırırsınız? Şimdi arttırma işlemi için bizim şöyle bir örneğe ihtiyacımız var. Bizim bir kere bir kutuya ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani bir alana ihtiyacımız var. Çünkü bir şeyi biriktirirken kumbara kullanıyorsunuz ya. Bizim kumbaranın işlevi olan bir yapıya ihtiyacımız var. Bakın bu şu anda boş. Bütün sayaçlar sıfırdan başlar bilgisayarda. Yani bazen birden başlamak işimize gelebilir. Ama bütün sayaçlar boştur. Bakın kutu boş. Şimdi ben sayıyorum. Her saydığımda kutunun üzerine bir parça koyuyorum. Kutunun üzerine bir bileşen koyuyorum. Bunu silmeden, bunu yok etmeden bir tane daha koyuyorum. Bunu yok etmeden iki tane oldu ya. Yine bir tane daha koyuyorum. Bakın şu anda sayım 3'e kadar yükseldi. Bir kez daha koydum 4 oldu. Bir kez daha koydum 5 oldu. Dolayısıyla saymak için sayacağım bir alana ihtiyacım. İşte o da değişken arkadaşlar. Yani biz saymak için, sayaç kullanmak için sayma işleminde değişken kullanırız. Değişken kullanırız. Peki değişkenler nasıl kullanılır? Hani değişkeni nasıl uyduracağız? Arkadaşlar bakın. Değişken için şu anda bilmeniz gereken tek şey değişkenlerin ismi olması. Hani size seslenirken diyorum ya işte Ahmet, Mehmet, Cansın işte falan filan. Yani bu isimleri kullanıyoruz ya. Bu kullandığımız isimler aslında sizi temsil eden ifadeler. Dolayısıyla değişkenlerin de adını yazmanız yeterli. Şimdi hatırlayın, algoritma yaptığımız flowchart uygulamasında siz bunu yazıyorsunuz zaten. İlgili bölümde bir isim yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki sayaç diyorsunuz, işte sayı diyorsunuz, not diyorsunuz. Değişken otomatikman oluşuyor. Şimdi buradaki mantık şu. Bakın, bizim eğer bir sayaç isminde bir değişkenimiz varsa, adı sayaçsa, şimdi bunun bir önceki değeri var, bir sonraki değeri var. Şimdi şuralarda tam yakalayamadınız.
Algoritmalar bir akış halidir. Yani bir başlangıçtan bir sona kadar giden bir akış alanıdır. Sürekli olarak ilerleyen bir çalışma izler. Adım adım ilerleyen bir çalışma izler. Bu adım adım ilerleyen çalışma içerisinde bir değişkenin konumları vardır, durumları vardır. Şimdi ben yaşımı düşünün. Benim şu anda yaşım 48. Ben bundan 10 sene önce 48 yaşında değildim ki. Ben bundan 10 sene önce 38 yaşındaydım. Hani yaş değişkeni aslında değişen bir şey. Hani 10 yıl önce başkaydı, 5 yıl önce başkaydı, bugün başka. Sürekli değişiyor. İşte hepsinin, yani değişkenlerin hepsinin algoritmanın akışı sırasında başlangıçta bazı değerleri vardır. Adımlar ilerledikçe yeni değerler de alabilirler, değişebilirler. Zaten o yüzden değişken, yani adı üzerinde değeri sabit durmuyor, değişiyor. Şimdi bu mantıkla baktığımız zaman biz şu anahtar işareti çok önemsiyoruz. Eşittir işareti. Eşittir işareti bizim için değer aktarımı anlamına geliyor. Bakın, eşittirin bu tarafı, bu taraf bizim için önceki değer. Önceki değer. Bu benim geçen seneki yaşım. Yani öyle düşünün. Geçen sene ben 47 yaşındaydım. Geçen seneki yaşım. Şimdi yeni yaşımı oluşturmak istiyorum ya. Yeni değerimi oluşturmak istiyorum ya. Ne yapacağım? Bir yaş büyüyeceğim. Bir yaş ilerleyeceğim. Ama aslında bir yaş ilerlemek için önceki yaşımı bilmek zorundayım. Bakın bir evvelki yaşımı bilmek zorundayım. Yani ben pat diye bugün zart diye 48 yaşına gelmedim ki. Geçen sene 47 yaşındaydım. Onu bilmem lazım yani. Onu bilmeden ilerleyemem. Hani kutu başlangıçta boştu. Birinci kalemi koyduğum zaman değeri 1 oldu. Ama ikinci kalemi koyduğum zaman değerinin 2 olduğunu nasıl biliyorum? Önceki 1'di zaten. Belki 2 oldu işte, öyle biliyorum. Hani gözümle de gördüm ama bildiğinizde mesela o sizin gördüğünüz gibi görmeyecektir. İşte sizin bu durumda şunu söylemeniz lazım. Bakın benim yine sayacım vardı ama bu önceki değeri bakın. Bu pardon, bu şimdi yanlış yazmışım arkadaşlar ya. Hemen onu düzelteyim. Şu yeni değer. Onu yanlış ifade etmişiz. Bu benim yeni değerim. Yeni değerim. Şurada işte benim önceki değerim var. Bu benim önceki değerim. Yani bu aslında benim geçen seneki yaşım 47. Şimdi ben ilerlemek istiyorum. Bir yaş büyümek istiyorum. Dedim ki önceki yaşıma bir ekleyerek, önceki yaşıma bir ekleyerek yeni değerimi buluyorum. Yeni yaş değerimi.
İşte bu bizim şu sayaç eşittir sayaç artı 1, yani sayacı bir yüksel. Bir adımı geç, bir aşamayı bitir, bir yılı bitir. Yani yaş olarak düşünelim. Benim bir yılım bitsin, yeni bir yıl oluşsun benim için. O mantıkla ilerlemeyi temsil ediyor. Ve her ilerleme adımında, söz vereceğim, her ilerleme adımında bunu bir arttırmak zorundayız. Ya da bazen iki iki ilerliyoruz. Bazı olaylar iki iki ilerler, iki arttırırsınız. Evet, bir soru vardı. Şimdi arkadaşlar aritmetik işlem yapıyor ama ona takılmayın şimdi. Hani flowchart bizim için çok temel düzeyde basit bir uygulama. Onda yapılan işlemler çok önemli değil. Yani biz onu siz daha kolay anlayın, görsel olarak olayı görün diye yaptırıyoruz. Evet, orada aritmetik işlemleri seçiyorsun. Oradan atama işlemi var galiba. Atama işlemi değer aktarması, başlangıç değerini aktarması. İkinci kısımda aritmetik işlemler var. Orada sayaç değişkenine bir ekliyorsun. Evet, orası öyle. Bunu çok takmayın. Şimdi buraya kadar anlattığım ilerleme olayını anlamayan var mı? Tekrar söylüyorum. Neden ilerlediğimizi. Bir kere bunu anlamanız lazım. Neden ilerliyoruz? Bakın söylüyorum. İlerliyoruz çünkü bir önceki durumumuzdan bir sonraki durumumuza geçiyoruz. Yani en basit örneği yaşamın bir yıl ilerlemesi. Öğrenci listesinden bir sonraki öğrenciye geçmek. Bir işlemin bitirip yeni bir defa başka bir işlem grubuna başlanması. Hani kaç defa bitirdiğimi saymak zorundayım. Kaç defa yaptığımı saymak zorundayım. Bu algoritmayı anladık mı? Bunu geçiyoruz. Şimdi geldik ikinci algoritmamıza, önemli algoritmamıza. Bu arkadaşlar kümülatif toplam. Bu kümülatif ne demek? Kümülatif bilgisi benim. Arkadaşlar, kümülatif toplam kümelerden geliyor. Geçen senelerde matematik dersinde kümeyi gördünüz ya. Bir kapsam dahilinde olan elemanlar demek. Yani bir sınır içerisine giren elemanlar, küme nedir? Bir tane daire çizersiniz. İçerisine ABC yazarsınız. ABC elemanlar olur. Onlar bir küme oluşturur. İşte kümülatif kümeleme yapmak demek. Peki biz bunu nerede kullanacağız? Şimdi size bunu çok basit bir örnekle anlatmaya çalışayım. Markete gittiniz. 10 parça ürün aldınız. Yazar kasaya geldiğinizde yazar kasadaki görevli ne yapıyor? Alıyor ürünü, barkodunu okutturuyor. Ürünün fiyatı listeye ekleniyor, alta toplama da ekleniyor. Bakın, her ürünü sürdükçe sizin cebinizden çıkacak para sürekli artıyor. Sürekli artıyor. Yani 10. ürüne geldiğinizde gerçek değere ulaşıyorsunuz. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Hani şunu yapabiliyorsunuz yazar kasada. Orada fiyatı görüyorsunuz ya. Hani cebinizde 500 lira var. Aldığınız ürünler geldi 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 480 lira oldu.
Bir sonraki ürün gelecek size 700 lira olacak mesela toplam. Dur diyorsun, cebimde 500 lira var. Onu almayacağım. Değil mi? Ekranda görüyorsunuz yani kaç para olduğunu. Şöyle anlatayım size tekrar örneklerle. Diyelim ki ne alacaksınız? Cips alacaksınız 20 lira. Kola alacaksınız 50 lira. Şimdi atıyorum fiyatları şey olsun diye. Ekmek alacaksınız 10 lira. Su alacaksınız 20 lira. Bunları alacaksınız. Şimdi nasıl kümülatif toplam oluyor biliyor musunuz? Şimdi sizin bir tane kümeniz var. Bir tane kümeniz var. Aldıkça içine koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki yani cips aldım 20 lira koydum. Şimdi peki toplamda kaç lira var? Şey yazalım toplamı. Toplamda benim şu anda 20 liram var. Cebimden 20 lira çıkacak. Cips aldım ya. Onu kasadan geçirdim 20 lira çıkacak. Şimdi ikinci ürün geliyor. 50 koydum içerisine kümenin. Ama benim toplamım ne oldu arkadaşlar? 20'de mi kaldı? 40, 70 lira oldu değil mi? Bakın 70 lira oldu. Şimdi bunu şöyle anlayacaksınız. Bakın bunun matematiksel ifadesi şu. Adım adım gidiyorsunuz ya. Bakın yine sayaca bağlı. Turunuz var. İlk başta şunu söylediniz aslında. Dediniz ki toplam benim toplam ödeyeceğim para ilk aldığım cipsi eşitti başlangıçta. Toplam cipsi değil mi? 20 lira. Peki ikinci aşamada ne yaptınız? Yani ikinci aşamada kolayı alırken ne yaptınız? Dediniz ki ya arkadaş benim toplamım aslında cipsi. Bakın toplam cips. Bir önceki aşamadan bahsediyorum. Birinci aşamada toplam cipsi. Onu biliyorsunuz. Şimdi benim toplamım sizce kola mı oldu?
Hayır. Cips oldu.
Cips artı kola oldu değil mi? Çok basit yani. Bunun yanlış olduğunu hepiniz görüyorsunuz zaten. Çünkü ikinci ürünüm bu benim. Böyle diyemem. Demek ki normal atama işlemi, normal eşittir işlemi burada yemiyor. Şunu demeniz lazım. Bakın, şöyle demeniz lazım. Toplam benim önceki toplam değerimi cipsi kola ekleyeceğim şimdi. Kola. Yani şöyle demem lazım. Bu önceki aşamada toplamım cipsi, sadece cipsi. Şimdi yeni aşamada, bakın yeni aşamada yeni toplamım eski toplam. Bakın aynı mantık devam ediyor. Önceki değer. Bakın önceki değer. Önceki toplam değerimin üzerine yeni aldığım kolanın fiyatını ekleyerek oluştur. İşte bu kümülatif toplam. Yani hep sabit bir değere eklemiyorsunuz. Bakın sayaçta hiç mantık farkı yok aslında. Hep sayaçta sabit bir değer ekliyorsunuz. Normalde 1, 2, 5, 7 gibi sayacağınız ifadeyi ekliyorsunuz sabit olarak. Ama kümülatif toplam dediğimiz zaman Farklı farklı değerleri ekliyorsunuz. Önce cipsi eklediniz, sonra kola eklediniz, sonra ekmeği eklediniz, sonra su eklediniz. Ekledikçe büyüyor. Toplam fiyat ekledikçe büyüyor. Anlayabildik mi bunu da? Yani aslında çok da karmaşık bir konu değil. Çünkü sayacın biraz geliştirilmiş hali kümülatif toplam. Hep aynı şeyi toplama eklemek değil de farklı farklı ifadeleri ekleyerek gitmek. Yani hani toplam eşittir toplam artı kola. Şimdi bunu örneklerde şöyle kullandınız. Şimdi dedik ki klavyeden girilen 5 tane sayıyı topla dedik. Şimdi birinci sayıyı topladığın zaman ikinci sayı sıradan geliyor ya, başka bir sayı. Orada toplama ekleyeceksin ya. Hani şöyle bir ifade kullandınız. Toplam eşittir toplam artı sayı. Yani toplam vardı. Yani yeni toplam oluşacak, pardon. Yeni toplam oluşacak. Eski toplamın üzerine yeni gelen sayıyı eklersen, sonuçta küme büyümüş olacak. Dolayısıyla kümenin içerisine yeni bir sayı ekleyerek toplamı büyütmüş oluyorum diyorsun. Kümülatif toplamın mantığı da bundan ibaret arkadaşlar. Başka bir şey değil. Soru var mı diyorum. Onu da geçtik. Şimdi arkadaşlar bizim çok önemsediğimiz yine algoritmalardan bir tanesi karar verme. Karar verme. Çok basit olarak 3 dedim, karar verme. Arkadaşlar bu sabah gözünüzü açtığınız andan itibaren sürekli olarak beyniniz kararlar ver. İlk verdiğiniz karar yataktan kalkma kararı. Yani dediniz ki gözünüzü açtınız, yataktan kalkıp kalkmayacağınıza karar verdiniz. Yataktan kalktınız, adım atıp atmayacağınıza karar verdiniz. Yataktan kalkıp oturabilirsiniz bir müddet, değil mi? Hani hemen kalk diye kalkalım, başınız döner bir şey olur. Olabilir yani, benim oluyor, yaşlıkta oluyor bazen böyle şeyler. Oturdunuz, adımınızı atmaya karar verdiniz. Adımınızı atmaya karar verdikten sonra lavaboya mı gideceksiniz? Yani işte kıyafetinizi değiştireceksiniz. Ne yapacaksınız? Ona karar verdiniz. Bazıları hemen pijamasını çıkartır, kıyafetini değiştirir, öyle lavaboya gider. Bazısı direkt o haliyle lavaboya gider falan filan. Bazısı hiç gitmez. Yani gitmez, ihtiyacınız yoktur. Kendinizi temiz hissediyorsunuzdur. Direkt kahvaltıya geçebilirsiniz. Olur mu? Olur. Karar, bunlar hepsi karar. Programlar da hep kararlardan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi karar vermenin içerisinde bir soru var. Bak, karar verirken mutlaka bir soruya cevap vermek zorundasınız.
Soruya cevap ver. Bir soruya cevap vereceksiniz. Karar verirken. Peki sorunun cevabı ne olmak zorunda? Arkadaşlar sorunun cevabı günlük hayatta şunlar olabilir. Belki, olabilir. Bir düşünelim. Bir düşünelim. Değil mi? Yani sonra karar vereyim. Bu da bir cevap yani. Hani ben buna şimdi karar vermiyorum, sonra karar vereyim. Sonra düşünürüz falan filan. Günlük hayatta binlerce cevap var. Ama bilgisayar sadece iki cevap kabul ediyor. Ona öyle bir soru soracaksın ki cevabı muallakta olmayacak. Sana ya soruya evet cevabını verecek, ya evet cevabını verecek ya da hayır cevabını verecek. Bilgisayar belki, olabilir, mümkündür gibi cevapları kabul etmiyor arkadaşlar. O zaman bilgisayara soracağın soru mutlaka mutlaka soru soracaksın ya, matematik ve mantık temelli olmak zorunda. Şimdi matematik ve mantık temeli derken işte karşılaştırma için büyüktür, küçüktür, küçük eşittir gibi karşılaştırma operatörlerini kullanabilirsin. Mantık dediği zaman da ve veya or bir sürü şey var burada. Onlara gireceğiz. XOR, vesaire vesaire birçok birleştirme operatörü var. Mesela hani bunu daha önce bahsettik. Şunu söyleyebilirsin. Ahmet ve Mehmet bu ders için başarılı öğrenciler dediğinde ikisinin de başarılı olduğunu anlıyorsunuz. Ahmet ve Mehmet başarılı. Biri başarılı değil, ikisi de başarılı. Şöyle deseydim, Ahmet veya Mehmet başarılı deseydim, biri başarılı, biri başarısız olabilir. Hani belli değil hangisinin başarılı olduğu gibi. Onlar mantık işlemleri işte. Onlara henüz çok girmiyoruz. Ama matematik işlemleri daha önceden derslerinizde gördüğünüz için onlar hepinizin bildiği konular. Eşittir, büyüktür, küçüktür gibi kavramlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Benim yaşım Arda Hoca'nın yaşına eşittir. Bunu herkes güler yani. Arda Hocanız benden çok genç gözüküyor. Hani bunu kullanmamda cevabın yanlış olduğunu çok net anlıyorsunuz. O bir soru işte. O sorunun karşılığı evet ya da hayır şeklinde bitirilecek. Ve programlar da buna göre yönlendiriliyor. Yani karar vermenin yaptığı işlem farklı bir yol açmak bize. Yani bunu şöyle yine örnekleyeyim. Şimdi bir ağaç düşünün, bir ağaç düşünün. Ağacın Dalları var. Ama ağacın hiçbir zaman üç dalı olmuyor arkadaşlar. Hiçbir zaman üç dalı olmuyor. Ağacın gövdesinden sonra iki dal var. Sonra yine iki dal açılabilir. Sonra yine iki dal açılabilir. Sonra yine iki dal açılabilir. Ve bu iki dalların aslında iki dal olmasının sebebi şu. Burada ya evet dediniz ya hayır dediniz. Yani evet dalı var, hayır dalı var. Burada evet dalı var, hayır dalı var. Burada da evet dalı var, hayır dalı var. Siz şöyle yapmak zorundasınız. Yani programın akışını anlamak adına bu ağaca tırmanan bir kişiyi düşünün. Şuradaki elmaya ulaşmak istiyor. Burada bir elma var. Şuradaki de bir elmaya ulaşmak istiyor olabilir. Hatırlayın, bunun örneğini de çözmüştük. İlk başta problemler kısmında hatırlarsanız bunun kuşlarla ilgili bir örneği de var bunun. Şimdi hatırlıyorsunuz büyük ihtimalle. Elmalara ulaşmam gerekiyorsa hangi yoldan gitmem gerektiği belli aslında. Şimdi bu elmaya ulaşmak için önce evet cevabını almak zorundayım. Yine evet cevabını almak zorundayım. Sonra hayır cevabını almak zorundayım.